I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
I guess
you're trying to stay strong and fake a smile until I
Evet, yeni evimizde ilk mobilyalarımız geldi, çiçeklerim geldi.
Evet, beklenen gün geldi, taşındık ama evin halini görün istedim size. Her yer her yerde. Her yer her yerde. Her yer her yerde evde. Malzemeler böyle geliyor.
Bunları buraya alalım bak, koltuğu geldim ondan sonra ayarlama yaparız. Ha.
Koltuklar ters üstüne
Şimdi öyle yapacağız. Şimdi koltuklar önde olduğu için.
Burayı kapattığınız koltuk mecbur oradan mı geçecek? Oradan geçmez. Geçmez mi?
Şimdi bu halini görün. Bir de düzenli halini görürsünüz.
Hayır hayır hayır.
Oturma odamızın koltuğu korkulan bir parçaydı. Şimdi bakalım buraya yapmaya çalışacaklar.
Yavaş. Yavaş, kendinize dikkat edin, kendinize dikkat edin.
Geliyor. Evin her yeri her yerde. Of ya, nasıl toparlanacak burası? Nasıl toparlanacak valla? Annemler kaçmayı planlıyorlarmış. Koltuk da şöyle oldu.
Böyle vermeyelim, odana çevireceğim.
Baksanıza ya, koltuk geçmiyor. Ah, ah, ev alırken arkadaşlar eşyalarınızı planlayarak alın.
Sen kaldır, sen kaldır. Sen kaldır. Tamam işte sen kaldır. Eğilim biraz ince. He.
Yo yo giriyor.
Ters ışık oluyor şeyde.
Kaldır gelsin. He. Yavaş. Kaldırın. Hoppa.
Giriyor giriyor.
Kaldır. Abi. Sen çık, ben buradan üzerine atlarım. Bu değil de.
Şöyle bak Mahir abi. Bir bırak öyle.
Boş ev turunu izlemiştiniz az önce. Şimdi bir düzen kurduğumuz haline bakın istiyorum. Sonra tekrar bir ev turu yaparız. Kısa bir size evi göstereceğim. Bakalım beğenecek misiniz dizaynımızı, düzenimizi? Hadi gelin dolaşalım. Böyle kapıdan giriyoruz. Kapıdan girdiğimiz zaman aynamızı şuraya konumlandırdık. Burada ayakkabılığımız var. Tam kapıdan karşıya geçtiğimiz zaman bizi böyle bir geniş hol karşılıyor. Burası kiler. Daha sonra buradan Buradan mutfağımıza geçiyoruz.
Sakin ol biraz.
Mutfağımızda henüz daha düzenimizi tam kurmuş değiliz. Tabii tadilatlar devam ediyor. Emrah kama falan yapıyor bir şeyler. Mutfağımızda şuraya aspiratör gelecek. Yeni taş döşendi. Onun kurumasını bekliyoruz. Şuraya şöyle bir kahve köşesi oluşturmaya çalıştım. Sonra buradaki kavanozları değiştireceğim. Balkonu boş ev turu çekerken çekmemiştim. Karanlıktı. Balkonumuzu da göstereyim. Mutfağımızdan şöyle bir balkona çıkılıyor mutfağımız. Balkonumuzun da... Sen çıkma Bilge.
Bilge çıkma orada gel.
Balkonumuzun da manzarası şöyle.
Tamam koydum. Hayır.
Şurada da bir kapısı var balkonun ama biz orayı kullanmıyoruz. Mutfaktan geçtiğimiz zaman şurada böyle bir resim köşesi yaptım. Ana köşesi. Şöyle göstereyim. Bilge'nin bir yaş çekimiyle alakalı resimler var. Böyle geldiğimiz zaman mutfağın yanındaki oda oturma odası olarak yaptık. Oturma odasını da böyle konumlandırdık. Ne oldu? Utandı. Bu oda da böyle. Şu bize nişanımızda hediye gelen resimliği de böyle buraya astık. Sonra salona geçtiğimizde ışığı açalım. Salonu böyle dizayn ettik.
Yapma. Ne yapıyorsun?
Bilge nasıl şımarıyor? Görüyorsun değil mi? Nasıl şımarıyor?
Duruyor mu?
TV ünitemizi böyle yerleştirdik. Yemek masamız.
Aşağıdaki doktor amca şimdi gelecek ama.
<laughs> Şu çiçek de bu evi satın aldığımız öğretmen hanımdan <laughs> bize hediye.
Tamam.
Oraya çok yakıştı. Sonra salondan geçtiğimiz zaman Bilge'nin odası hemen yan oda. Bilge'nin odası da evli yatak istiyordu biliyorsunuz ki evli yatağını aldık. Odanı göster. Burada da bir balkon var ama biz o balkonu iptal ettik Bilge'nin odasından dolayı.
İptal etmedik aslında, kilitledik duruyor.
Kilitli yani, kilitli duruyor.
Çünkü Bilge için tehlikeli olur.
<laughs> Doktor var diyor.
Evet, gürültü.
Yatağın çok güzel. Bilge'nin odası da böyle. Odasındaki anı köşesini buraya astık.
Geldiğimiz zaman hemen Bilge'nin odasının yanında yatak odamız var. Yatak odamızın başına böyle bir uçan raf yerleştirdik. Yatağımız, köşemimizin kalan parçasını buraya koyduk, oturma alanı gibi. Sonra ilerleyen zamanlarda buraya böyle bir kitap okuma alanı gibi bir şey düşünüyoruz. Daha yayıntılar ortadan kalkmadı henüz. Tam yerleşmedik. O zaman yine ev turu çekeceğim size.
Daha çok tadilat var. Kapılar falan değişmesi lazım.
Kapılar, evet.
Ama her şey uçmuş gitmiş.
Şimdilik böyle yeterli. Banyomuz. Banyomuzda da şöyle uzaktan göstereyim.
Bana bak!
Gri renkler hakim. Bilge yatağa tırmanıyor.
Kızım ne yaptın babacığım?
Şu alana kurutma makinesi gelecek. Kovaları diğer kaldırdığım balkona, kapattığım balkona getireceğim. Duşumuz. Böyle banyomuzda küçük ama güzel, kullanışlı bir balkon. Buraya da böyle gri bir halı attım.
Bak buraya da ne oldu?
Ne yaptı? Bu kadar olur ya. Saniyesinde rafı gösterdim, sağlamdı gösterdiğimde. Şimdi parçalanmış. Neyse arkadaşlar. Şöyle buraya kadar artık hızlı bir vlog oldu. Zor şartlar altında video çekiyorum. Elimi ısırıyor Bilge. Bundan sonra vloglar bu evden gelecek arkadaşlar. Yeni evimizde tanıştınız. Siz de yeni evimize hoş geldiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.